Ey İstanbul! Ne kaldı alacağım benden? Neye yarar tüm sokakların boş şimdi o yokken? Onu benden aldın. Sana yenildim bir günahkar yüzünden. Verme istemem. Bırak, alacağım yok senden. Gönlümde akşamları karşılıyorum bugün. Sen ağlıyorsun ya, sen sahte sevdalara intizarsın ya, kalamam sende. Sen mutlu ol. Bekleyenim bir kara haberse durma önümde. Bırak, kurşunlara geleyim.
Bir melek vardı masallarımda, seni getirdi. Uzaklarda bir kadın ağlasa da dualarıma mazhar oldun her gece. Her aşk ardına saklar acısını ya. Şimdi sensizlik bedel günahla yıkanmış sevdaya. Ben seni sevdim. Anladım ki kederlerden ölüm seçtim. Ne zaman ki seni görsem, ne zaman ki gözlerime düşsen ağlarım. Ben seni sevdim. Gözyaşıma hesap sorarım. Olmayacaksın ya, kalsan da bende ölümdür diğer yanım. Güzler düşer yüreğime. Zindan gözlerini gördüm ya bugün. Kilit vurdum gözyaşıma. Mevsimsiz hüzünler yaşıyorum sende. Güzler düşer, sen düşersin yüreğime. Ne olur gitme.
Gözyaşın yağmur olur üzerime. Hiç gitmediğin düşler kurmak ölümse her gece, varsın ölüm senden gelsin. Hüznüm sürgün, sevdan bir ömür esir bende. Sevenler günahını bu dünyada yaşarmış ya. Ölmek tek çare. Kıyılara vurduğunda bir umarsız kader, ben günahımı yaşıyorum sende. Sensiz geçen yılları yok saymışım ya, dönmeyeceğim. Gururum yemin olsun sevdiğim. Kara gün hatrına acını kalbine saplayıp gözlerine gem vurdun ya. Biliyorum. Ağlama. Söyleyemediklerin gözyaşında. Her gidişin bedel masum yalnızlıklara. Ağlasan da ne fayda. Söz biter, çaresizlik hüküm göz.
Sen olmalıydın. Senin olmalıydım. Senden biriktirdiğim acılara sarıldım her gece. Rüyalar yetmez oldu. Senle uyanmayacaksam, olmayacağın sabahlara gözlerimi kapamak tek çare. Sen olmalıydın. Ben senin olmalıydım.
Bomboş sokaklarında yürüyorum, seni bulmak umuduyla. Arıyorum seni. İzleri kaybolmuş yüreğimin sevda çıkmazlarında. Sonra göçebe hayaller karşılıyor beni. Gözlerimde ılık bir yaz yağmurunda. Sensizliğe inat her sevdanın şakağına silah dayadığında.
Gökyüzü ağlıyor, ben ağlıyordum o gece. Sana değil, hayaline akar gözyaşlarım. Silmesen de olur, gözyaşımı yağmurlarda gizledim. Ne olur gelme, terk etme beni acıya. Taşımaz yüreğim, baharlar ertesi senden kalan bir hicran yarasına daha. Ne olur gelme, sevme bir daha. İçimde bir sen, bir de senden öte yaralı sevdalar var. İçimde kanadı kırık sevdaya inat yaşatan biri var. Doğacağın güne saklar mıyım canımı bilemem. Dinmez hüzünler varken serde. Sen korkma, yaşamak hüsran, canın canıma siper. Belki kalamam doğacağın güne. Bebeğim, içimde küllerin kor hala. Bilir misin kaybolduğum diyarlarında ne yöne gitsem sen varsın. Adın kazınmış sevda çıkmazlarına. Bayram yeri yüreğim görmek seni. Sensin sevdamın rengi.
Ağır bir kurşun gibi çöker içime. Vurmam yüzüme hasretimi. Kimseler bilmez. Ağır ağır ölürüm kurşun olmuş sevdan çektikçe dibe. Sensizlik tutmuş ya köşe başlarını. Ne fayda? Adın yazar ama derinlerimde bilirim. Bir haram geceden sabaha çıkmaz sokaksın gönlüme. Yüzünü her gördüğümde.
Gözlerimi kapamayacağım bu gece. Bilmezsin sen. Aşkından arta kalandı rüyalarım. Ben hiç uyumadım senden önce. Olur ya, belki bırakır gidersin diye. Her sabah akşamdan kalma bir umuda gözlerimi açtım. Sen bilmezsin. Anlatamadım. Ben de esir hala rüyalarım. Düşler yetmez yasaklım. Ne olur gitme. Gözlerimi kapamayacağım bu gece.
Kapılar var. Belki gelirsin diye odalar açıyorum her birine. Yüreğimde çaresizlik var. Sensizliğe attığım her adım biraz daha gem vurur ömrüme. Yüreğimde bir sen var. Olmadığın kalabalıklar beyhude. Yüreğimde aşkına sefil bir ben. Yoksan mutluluk ne çare.
Kader teslim aldı gözyaşlarını. Gözlerini kapadı ki Elif'in bir daha hiç ağlamasın diye. Şimdi de ağla. Yeter ki gözlerini aç. Aç ki yeniden can bulayım. Sen gözlerini aç ki aşkını ömrüme sığdırayım.
Günahım seni sevmekse vur gönlüme. Git, git ama gidersen bir daha gelme. Gidersen bir daha sevme.
Rüyalar çalarım sen yoksan yanımda. Mevsimlerden hasat. Hayallerim toplanmış. Gözyaşım içime akar. Yüreğim bozkırlarında.
Yokluğun acıtır ya. Rüyalar çalarım akşamdan sabaha. Olmadan dönülmez olursa gittiğin uzaklar, olmadığın şehirleri yakarım. Seni yaşayamadan çekiyorum günahımı. Acım, ızdırabım, yüreğimi kör koyanım. Bilsem de sen günahsın, bir tek ölüm hicranım ol. Son günahım sen ol. Ermeden vuslat gidersen, yokluğun değil, bu terk edilmişlik koyar gönlüme. Sevdama gölgesin ya, dayanamam gidişine. Ayrılığın hüznün dokunuşu ya, hesabını soramayacağım acılarla sevmişken seni. Beklerim yeni doğan güneşi. Beklerim ölüme beş
Annem masallar anlatırdı ve o masalların kahramanlarıydık her birimiz. Annemin anlattığı masallardı bizim hikayemiz. Şimdi gel sar beni çocukluğumdaki beyaz düşlerle, düşlerimdeki beyaz gelinlikle. Gel sar beni karanlığa kalmadan, hicran kapımızı çalmadan. Gel sar beni, kader bir daha ayırmadan. Gözyaşlarımı, kader sararken aşk yanıklarımı, bir kerelik sevgiler kaldı. Canım kızım, sana saklıyorum büyük sevdamdan arta kalanları. Sana gözyaşımla ıslanmış sayfalar bıraktım. Ayrılık defterine soğuk umutlardan başka sarılacağı olmayanların aşkını yazdım. Hazin bir son kaparsa gözlerimi, duyamam belki. Ağlama Ömer'im. Bilirim ayrılık güzlerinden kalma bir bulut esir alır gözlerini. Dualarım Tanrı'ya. Duymak istiyorum bebeğimi. Bir kere pamuklara sarsam seni. Duymak istiyorum son kez. Annem diye.
biz. Gönül koydu yedi tepe sevdamıza. İnanmamıştım gittiğine. Seni aradım beni beklediğin o soğuk pencere kenarında. Düşlerimizi göğe yazdığımız o deniz fenerinin altında. Ne zaman ki seni gördüm benim olmadığım beyazlarda, o zaman anladım. Sevdamız yaşanmamış bir Kasım'da. Sevdan benim olmadığım bir pembe masalda. Affet. Gözlerin gözlerimde bir damla olsa da, senle süslenmiş hayallerim, affet. Bir başka kadında. Affet. Gidiyorum. Belki söz verdik ama olmadı Elif'im. Affet. Aşkımız inat zamanlarda. Dilek tuttum yıldızlardan, benim olacağın güne. Her ayrılığa çaldığında gözlerin, özleyip hayalini yazarım hüzün renginde masmavi bir gökyüzüne. Kimseler uzanamasın, dokunurlar diye sevgimize, ben beyaz bulutlardan bir dünya yaptım yükseklerde ikimize. Ay şahit, hayalini yazdım göğe, terk edip gittiğin günün gecesinde.
Ne olur. Yalnızca uyumak için gözlerini kapadın. Gün ağarınca yine yanımda uyanacaksın. Ama ben gözlerini bekleyeceğim. Uyku haram geceme. Ben gözlerini bekleyeceğim. Hayalin düşmeyecek Elif'in beşiğine.